Herkese merhaba, ben Şenol. SteamWorld Build'in yeni bölümüne hoş geldiniz. İki bölüm arasında bir miktar, bir miktar kastım. Az biraz, biraz az. Biraz az, az biraz. Petrol rafinerisi yapmıştık. Rafineriyle eti birleştirerek e, kaliteli yemeğe geçtim. Ekstra kum çıkartma yeri yaptım. Madeni bayağı kazdım. Bayağı bayağı şu şeylerin dedim, kabloların gideceği yerlere gideyim de dört taneymiş bu sefer ya. Gitgide artıyor anlaşılan ha kablolar. Bir alt kademeye inmek için. Bir tanesini zaten açtık. Diğeri buradan devam edince şuradan doğru da açabilirim onu. Pardon, bunu açamıyoruz daha. Oh. Buradan belki yok, anakara. Geçmiş olsun. Yani gidebilmem için granite ihtiyacım var. Bu çocuk niye tek başına dövüşüyor burada? Aa, şeyin içinden geç. Aha, öldü lan adam. Uh-oh. Evet, saldırı olacağını söylemişti bana. Ee, bir saniye. Şu tarafta. Ya burayı hallediyorlar en azından. Bu tarafta ufak bir problemimiz var. Ha, e, cephanelik iki tane daha şettirebiliyor. Ya gelecekleri yol burası anlaşılan. Koy şuraya şunu. Roketi nereye koyabilirim? Roketi de böyle koyarım. Hızlan abi. Hızlan hızlan hızlan. Adam kaçıyor. Oo, oğlum bayağı sağa sola saldırıyor namussuzlar. Bak sen ya. Lan oğlum. Bas git. Namussuza bak. Elemanımız yok. Bir makine devre dışı. Uh-oh. Gösteriyor mu? Niye devre dışı? Onarım gerekiyor. Onun için de maden arı yok, bir dakika. Hangisi? Muhafız. Tamir edici. Bir kere tamir ediciyi çoğalt bir. Değil mi? altı. Yes. Buna kaç tane gerekiyor muhafız için? beş tane daha gerekiyor. dört. beş. Daha fazlası için altı kare daha gerekiyor. beş. altı diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı daha değil mi? Muhafız gerekiyor belli ki buraya ya. Ya bir yerden sonra gerekmeyecek herhalde ya.
Tamam, devam et bakalım. Çok dağıtmasınlar namussuzlar. Ha, bir yere kadar geliyor lan. Bir yerden sonra gelmiyor. Öyle gözüküyor yani. Evet, orayı yıkacağı belliydi zaten. Bu arkadaş halledemiyor. Neyse, bu adam sayısıyla herhalde hallederiz ya. Şunu şunu tamir ettiği zaman hallolacak. Umarım. Neyimiz eksik oldu? Etimiz eksik. Petrol rafinerisi eksik. Şu arkadaşa da daha girmedik. Granit kazmak için şey gerekiyormuş. Bir sonraki eşikte mi gelecek? Emin de değilim. Şunları yaparsa en azından buradaki saldırıyı durdururum. Duvarı delerek geçiyorlar. Oraya gelmedim diye orada umursamamıştım ama. Burası bari. Oo, bunu da anasını ağlatmışlar oğlum. Bundan anasını ağlatmışlar. Bu neymiş ya? Namussuzlara ne yapmam gerekiyor ki halletsin? Aha. Buralar falan hep bozuldu. Buyur kardeşim. Her depremde toprak yıkılıyor yere. Neyse, toparladık diyebiliriz. Şuraları kazıyım. Bu neymiş? Aha. Metal levha toplayıcı. Ne alaka? Metal levha toplayıcı ne alaka ya? Oh! Vektron hurda çıkartıcı. Bilim botuna geçmem gerekiyor. Neyse, burası bu şekilde kendini halledecek gibi gibi. Bir madenci mideye mi indirildi? Abi şunu tamir et artık ya. Nerede benim tamircilerim? Nereleri tamir ediyorsunuz acaba? Ee, şöyle yap. Şuradan yol yaparım ya. Daha mantıklı olur. Hadi be aslanım. Ya buhar, buhar... Ne işe yarıyor buhar, onu anlamadım. İstim ocağı menzili içindeki tüm rafinelerin verimliliğini arttırır bir yapı yalnızca bir istim ocağına faydalanır. Burada neye faydalandırıyor bu? Buna. Ya bunda da var. Bunda da var. Buhardan yapalım abi. Ama işte kömür yiyor. Kömüre koyarsam ne? yüzde yirmi beş verimlilik, dalga geçiyorsun. E buyur abi. Oha. Oha. Ulan şuraya bir tane yol sokabileydim iyiydi ya. Buralara girmiyor aslan parçası. Metalim yok. Yani ondan sonra.
Veyahut da bununla birlikte metalim yok. Bilmiyorum. Verimlerini arttırıyor sonuç olarak. İyi bir şekilde. Ha, Plastimart. Şunlara daha girmedik. Yerimiz var. Problem değil. Bunlar ne? Ha, burası farklı. Yani verimli toprak. Yok. Ha, metalim yok ulan. Ben de diyorum niye yapamıyorum ya. Burayı full donatırım. Bununla birlikte işimizi hallederiz herhalde. Onu dengele, bunu dengele, şunu denge, gitgide çoğalıyor buralar. Kalabalıklaşıyor. Şimdi eleman koydukça şey, yer koydukça eleman gerekiyor. Ne oldu lan? Yine saldırı gelecek. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Duramadılar ya, göklere başları rahat durmadı. Abi öncelikle bana şu matkap gerekiyor belli ki. Ee, buraya ekstra bir yol yaptım. Buyur. Ee, onun dışında şunun üretimi gerekiyor. Bu arkadaş lazım. Tahtanın üretimi de baya baya fazla aslında ama. Tamam, eksik olanımız şu. Onun dışındakilerin hepsi maşallah var şimdilik. En azından üretebildiğim. Şu sıfır ucu ucuna ya. Hızlı da ilerliyorum. Deli gibi tahtada biriktiriyorum ama bunun hala silah kısmını halledemedim işte. Silah için barut gerekiyor. Barut için de sülfür gerekiyor. Sülfür kısmını halletmedim daha. Şunu halledersek bam, iş çözülecek. Değil mi? Geldi mi? İlk başta şuraya gelecek tabi. Düşük üretim eksi iki buçuk. Yo, şu an iyi. Nerede? Allah'ım bir tane daha geldi hemen. Aa. Ne yapacaksın bunları? Sağda solda parlak parlak şeyler var. Hep kaçırıyorum ya onları ben. Bir hedefe kilitlenmişim. Onları yapacağım. Yalnız silah üretimine bakar mısınız abi bak. Bam. Namlu tepeye çıkmış patlamış. Barut üretimi. Varil koymuşlar yana. Binaları çok tatlı yapmışlar ya. Şapka ustası. Zaten yani. Cam yünü eğrisi. E- eğrici. Direkt dizel tesisi. Sen niye üstünde şey var? Herhangi bir sorun yok. Ha ha ha, şeye tıkladığım zaman öyle oluyor. Tamam, pardon.
Kaynak teslimatı bekleniyor. Abi var iki tane depo var burada. Allah Allah. Kullanmadığım eşyaları kullanıp kullanmadığım burada da göstereydi iyiydi ya. Ya da gösteriyor mu? Çizgiler onunla mı alakalı acaba? Hepsini kullanıyor olmam lazım. Aldıkça yerleştirdim de. Yani şuna tıkladım diyelim. Evet. Yani yanlarında çizgi varsa kullanıyorsun. Ha, ayrıyetten şuraya kaktüs mekanları koydum. Onun için depo koydum. Bunlara bir şey var mı? Yok. Olanı kullandım ya. Bu kadar hepsi. Tren geldi. Ha, buradan bir şey alsam mı ya? üç tane yakutu sekiz bin alıyorsun. Hizmet yapısı sakinleri. Vatandaş bonusu artı üç. Ya bunları kullanabilirim aslında. Çok param var. Muhafız ekipmanı çok iyi menzili saldırı hasarı. Oo, ver bunu abi. Önce biraz bunlar etti. Ya bunu da ver gitsin ya. Bunları da alalım da. Boşu boşuna duracağına. Hala kaynağı teslim edemedi herif. Aha. Ha, bizimki mundar etti herhalde onları. Ha, gelmeye başladılar. Buyurun. Ya ilk burası geliyor. Çünkü öbür taraftan şey yapmaları gerekiyor ya. Duvardan geçmeleri gerekiyor ya. Onun için buraya bir tık daha az adam geliyordu ama ekstra menzilli ile birlikte işi kurtarırız herhalde ya. Bak şuralardan çıkıyorlar. Fark etmiyor. Her türlü buradan geçecek. Yani şu alev sadece buradakini yakar belki ama. Ha yo, adamlar geliyor lan direkt oraya. Çiz onu. Çiz onu. Kazmayla vuruyorlar oğlum. Silah aldık size. Bayılan adamları sonradan kaldırıyorlar. Ama kombat esnasında hepsi ölürse ne olur bilmiyorum yani. O konuda bir fikrim yok. Allah'ım. Bak tamir etti. Zıt zıt. Bunları da tamir etmeye çalışıyor. Sesini alayım mı? Makine devre dışı. Hadi buyur. Hadi buyur. Hadi buyur. Burası da gitti. İki tarafında savunmalarını indirdi herifler. Vay namussuzlar ya. Aa, şey yapabilirim aslında. Buradan gidip geliyorlar düşmana. Şuraya bir tane bundan yapayım. Daha hızlı gidip gelsinler. Ama hallettik galiba. Adam bayıldı. Tamir et oğlum. Hadi aslanım. Yaparsın. İlk başta ölenleri bir çettir. Buradan geçiyorlar ya. Daha hızlı hareket etsinler.
Tamam tamam, sıkıntı yok, hallettiler. Problem yok. Niye escape'e basıyorsam artık? Of. Şunu halletsen işi çözeceğiz ya. Evet, su azaldı. Başka da su kaynağı yok galiba. Hani eldekilerin hepsini doldurdum zannımca. Üst katta köprüyle ulaşabileceğim bir tane vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine şuraya bir bakayım da. Aa yok ulan. Dibimde var, Allah canını almaya. Şaka gibi. Aa, koyamam ki şu anda bunu. Atölye ufak. Ee, cephanelik atölye. Kaç tane istiyorsun? Dört kare. Olur. Ee, üç, dört buyur. Aha da bam. Tamam mısın? Bu tarafa özellikle ilerlemedim. Bu tarafta bir numara yok ya. Hani kabloların hepsi buralara dağılmış. Mavi, sarı, yeşil. Ya yeşile ilerlenebilinirdi aslında. Aha kazı Allah'a çıkartmışım lan şeyi. G Z. O zaman ilk maviden başlıyorum abi. Vallahi delebiliyoruz buralar artık. Aslan parçaları gelin bakayım. Bırak makine inşa etmeyi falan. Sıradan şunlara bir ilerleyelim. Zız, zız. Artık matkap var ellerinde. Koçlarım benim. Tabii geri kaçacaksınız şimdi ya. Run run. Ee, şunu temizleyin. Ora niye yıkılmış ki? Herhangi bir kötü yer olmaması lazım. Her yeri kapattım. Yani Allah'tan oraya gitti bak bak. Aha da bam. Bu tamam. Ee, mavi tamam. Sarı. Aa, burada şey var lan. Sarı da burada bu arada. Tam oraları çok bozmayalım da herif. Herifler şeyden gelsin. Aa yok, şimdi buradan geçecekler. Şuradakiler bir boka yaramayacak. Taşıyabiliyor muyum onları? Ha, taşıyabilirim, sıkıntı yok. Tamam, şurayı deleriz. Boink. Aha, darlamaya başladılar. Darlamayın oğlum. Madenci kaybediyoruz. Düşmanları durduramıyoruz. Kazı aracıyla roket parçasını yeniden işaretleyerek kazı işlemini iptal et. Kazı aracı. Neyi delmeye çalıştı? Bunu delmeye çalıştı. Bir şey olmaz ya. Allah Allah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Kesseler acımaz. Şunu da delerse Allah'ım buradan geliyor. Namussuz buradan niye geliyorsun ya? Bunu iptal et diyor kısacası kazı işlemini. E tamam da elemanlar gelsin de temizlesinler şunu da. sekiz eleman burada çalışınca buraya adam kalmadı. Ah. Namussuzlar. Yok yok, toparlayana kadar burayı iptal ettim. yediye düştü, gitgide de azalıyordu. Zaten azalıyor. Yani üstünde çalışsalar bile azalıyor. Bir şey değişmiyor. Bu e, götleri neyle indirebilirim ki ya? Alev iki tane mi koysam? İki tane mi şey yapsam? Ne yapsam? Tekrar işaretle bakayım. Bu arada bir de yeşili delmem gerekiyor. Alt kata inmek şu an bir şey değiştirir mi bilmiyorum ama. Burayı kazmaya başladığımız an elemanlar saldırmaya başlıyor. En azından az önce öyle denk geldi. Yuvadan yeni düşman al işte. Abi düşman çıksın çıkmasın ama bizim elemanlar da gelsin buraya. Bayağı bir muhafızım var benim ya. Aa, geliyorlar. Geliyor. Bu sefer muhafız geliyor. Oh! Şimdi sıçtınız. Muhafızların sayısına bak. İçinden geçecekler adamların. Eh. Abi takılın burada. Gözünüzü sevdiğim. Düşmanlar geliyor. Takılın burada, adamlar işini yapsın ya. Bak gidiyorlar. Gitmiyorlar. Tamam, bu sefer hallettim ya. Her şey yolunda. Tamamdır. Bam. Wow. Bunu da hallettik.
You just take your time, kiddo.
Don't worry, Pa. I think The enemy is endless.
Düşmanın sonu yok bilinmeyen nüfus dönekler.
Unknown.
Tüm önlemler başarısız.
Population. Turncoat.
Son savunma hattı göçük.
They made the whole canyon collapse to contain those endless villains. Ain't that both?
Çok hüzünlü. Çok. Ee, dur ona bakacağım bakacağım. Ama önce şu yeşile de dedim bir ulaşalım. Böyle devam et. Dur şurayı bir gazsınlar da. Yine düşman gelecek. Az ayrılmayın. Az ayrılmayın. Tık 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 tık. Aa, gaza ulaşabiliyorum lan artık, doğru. Onu unuttum tamamen. Şu, şu, şurayı da bir halledek. Aha da yok lan, burada da değil. Nerede oğlum bu yeşil ya? Şaka gibi ya.
Ya yine mi saldırıya geliyorlar? Allah aşkına bir durun ya. Götünüz başınız dursun ya. Oo. Burası sıkıntılı biraz. Yak oğlum hepsini. Aha şunu da kır. Tamamız. Çıt çıt çıt. Hadi bakayım. Ve bam. Kapı açıldı mı? Yeşile basmadık mı? İşlemedi mi? Ulan daha gitmemişim ki Allah canını almaya. Varmış biraz da pardon. Ee, bir tık daha varmış. Abla nereye gidiyor? Evet abi direkt düşmanın üstüne doğru gidiyor. Ya şu an bunlarla alakalı bir şey. Hemen gelmiyorlar. Hemen gelmiyorlar ama hazırlan diyor adam sana yani. Oo, bayağı düşman geldi lan. Kaç tanesiniz be? Ha, halletti galiba bizimkiler diyeceğim. Yo. Oha oha bayağı bir şey geldi. Ne oğlum, bir tane daha mı yuva var orada ya? Bayılan var. Bir muhafız mideye indirildi. Şu bozuldu ya. Lanet olsun. Neyse şunu delsin. Ulaşacağım galiba. Biraz aceleye geliyor ama. Aha madenci devre dışı, madenci devre dışı. İnat ettim abi, şuna ulaşacağım ya. Ah. Tamamdır. Kim nerede devre dışı ya? Burada ne oldu ki ona? Tamir ediyorlar hemen ya. Tekrar ayağa kaldırıyorlar. Bak şunu mesela şu an tamir ediyor. Bunu şettirecek. Buralar hala gelmedi. Sıkıntı yok. Bu sefer buralar biraz dengesize bağlıyor. Gaz gerekiyor. Oha şurası yetmemiş ona. Hmm. Buyur kardeşim. Bununla bir... Ha şuraları yıktı ya. Namussuz. Buyur. Bununla birlikte o işi halletmiş oluruz. Gaz olarak da zaten yakınımızda da vardı gaz ya. Onları da alırız. Problem değil. Kapıyı açtık. Bunu tamir etmemiz gerekiyor. iki bin beş yüz para, yirmi beş metal, kırk odun hepsi var diyeceğim. Bilim bot gerekiyor. Anladım, tamam, on tane bilim bot. Onun için de buradan şu silah işini halletmem lazım. Silah hala teslimat bekliyor. Taşa geçiyorsun.
Kaynak teslimatı bekleniyor. Kaynak teslimatı bekleniyor. Düşük üretim, gaz yok. Onun için sülfür yapamıyorum. Tamam, benim hatam. Aşağıdan gaz çıkarttığımız zaman o işi halledeceğiz. Onlara bakarız. Sonuç olarak iki parçamız kaldı. beş ile altı. O bir alt kattadır büyük ihtimalle. O bayağı sürebilir. Emin değilim. Bakacağız duruma göre. Ama benden bugünlük bu kadar diyelim. Yani alan olarak biraz daha alanım var. Değil mi? Buralara falan da yerleşebiliyorsun. Var var, alan var ya. Alan bayağı bayağı var. Oralardan bir şeyler yapabiliriz ama genelinde kapladım yani. Ona göre yeni mekanlar kurabilirim. Bakarız. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğenmeyi, basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.